İyiyim abi. Çalışıyorum abi.
Dalyan Narlıca M B R Teknoloji Atık Su Arıtma Tesisimizle ilgili kısa kısa teknik bilgiler vermeye çalışacağım. Tesisimiz on beş Mayıs iki bin on yedi tarihinde inşaatına başlanarak otuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde inşaat olarak tamamlandı ve on iki Eylül iki bin on sekiz tarihinde atık su alınarak işletmeye alındı.
Bir saniye.
Ee, bir yıl süreyle yüklenici tarafından işletildikten sonra Hatsu'ya devredildi. Tesisimize birinci kademe olarak inşaatı yapıldı. Birinci kademenin, e, dizaynı iki yüz kırk litre saniye. Bu işle birlikte yaklaşık yirmi üç bin altı yüz metre kolektör hattı ve dört adet terfi yapıldı. Terfilerle atık su arıtma tesisine taşınma sağlandı. E, altı tane mahallenin şu anda atık suyunu alıyoruz. Ortalama yüz on litre saniye atık suyu şu anda arıtıyoruz.
Kaç mahallenin?
altı mahalle.
Altı.
Altı.
Evet, kırmızı olarak
Büyük mahalle.
Paket mi yani bunlar?
güzel koç dediğimiz.
Yok be, normal arıtma.
Yok,
Paket değil.
Ya altı mahalle o zaman bir sürü artma.
mahallelerin şebekelerini topladık.
Ya on beş bin, sekiz bin, on bin nüfuslu mahalle. Küçük değil yani mahalle.
Ha.
Ee, arkasından süzülen suyun membrandan geçmesinin arkasından, e, te-, havuz içerisinde kalan, e, çamurlu suyumuz geri devir merkezine gidiyor. Geri devir merkezinde bu suyun bir kısmı, e, sistemi beslemek için geri devir yapılıyor ve kalan kısım da, e, atık çamur olarak atılmak için dekantöre basılıyor. Monopomplar vasıtasıyla. Dekantörlerde yüzde yirmi beş katı içeriğini sağladıktan sonra konteynerlarda biriktiriyoruz ve lisanslı firmalar tarafından, e, çamurlarımız alınıyor. Oluşan süzüntü suyu ve yıkama suları da sistemin başına aktarılıyor. Membrandan süzülmüş olan suyumuz yine membran binalarının içinde bulunan temiz su tanklarına yine cazibeyle geçiyor. Ee, ve burada biriken su dediğim gibi peyzaj alanında sulama amaçlı kullanılıyor. Tambur eleklerin yıkanmasında kullanılıyor ve dekantörlerin geri yıkamasında kullanılıyor. Kalan suyun tamamı da Asi Nehri'ne deşarj ediliyor. Şurada şebeke, şu taraftaki su şebeke suyu, arıtılmış su. Ee, arada fark yok diyebiliriz.
Ee, ne olacağı da önceden tespit edilmiş. Biz yani onu hareketlendirdik. Tekrar onu gün ışığına çıkarttık. E, ihalesini falan yaptırdık. Bu su kaptan olan bir şey.
Hmm.
Yarısı hibe, yarısı e, kredi. Tabii onu da ASKİ ödeyecek.
Yol alınmış diyorsun.
Tabii tabii.
O zaman geri dönüşü zor artık.
Yani bundan sonra bunu çok değiştirmek
Bizde kritik bir şey başkanım. Şimdi bizim Asi Nehri Yani Nuray Hanım biliyordur. Yazın geldiğinde burnunu kapat, gözünü kapat, yürü. Kimse kapıyı açamaz, pencereyi açamaz kenarında. Şimdi millet Asi Nehri'nin etrafında ev almak için uğraşıyor. Çünkü affedersiniz yılandır, faredir, eşek ölüsüdür, hepsi içinde yazın. Bir damla su kalmaz, felaket kokar, felaket sinek olur. Biz bunu yaptık ve e, oraya giden bütün kanalizasyonların da rehabilitasyonunu yaptık. E, şu anda Asi Nehri'nde tekneyle geziyoruz biz.
Evet.
Hem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem Adana Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve oradan gelen bütün yetkili arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizim Hatay'da bugüne kadar büyükşehir olduktan sonra dokuz tane arıtma tesisi bitirdik. Bunlardan bir tanesi e, membranlı, biyomembranlı arıtma tesisiydi. E, Zeydan Başkanımız e, bir tane e, membranlı arıtma tesisi yapma projeleri varmış. E, bunun pratiğini görmek için gelmek istedi. Tabii biz e, üç tane Büyükşehir Belediye Başkanıyız güneyin en güneyinde. E, Vahap Başkanımızı da davet ettik. Hep birlikte hem tesisin nasıl işlediğini e, bugün arkadaşlarımız bize anlattı. Hem de tesisleri bürokrat arkadaşlarımız işleyişini burada gezecekler. E, biz memnunuz. E, Asi Nehri'ni biz bu membranlı arıtma tesisi sayesinde orada yapmış olduğumuz rehabilitasyonlar ve bu tesis sayesinde dört yıldır e, yazları çok rahat geçiriyoruz. Tertemiz, içinde bütün habitatıyla birlikte yaşayan bir Asi Nehri var. E, biz memnunuz. Tabii ki Sayın e, başkanlarımıza da e, bu tecrübemizi e, paylaştık ve tavsiye ettik. İnşallah e, yeni yapacakları bu arıtma tesislerinde de e, bu e, özellikle e, bu enerjisi biraz fazla kullanımı ama yer işgal etme konusunda çok e, daha az bir yeri işgal ediyor. Aynı zamanda diğer e, uzun havalandırmalı aktif çamurlu sisteme göre de kırkta bir oranında çamur çıkartıyor. Bu çamur çok önemli dünyada çünkü bertaraf edilmesi çok zor. Önemli tesisler yapmak zorundasınız. Astar yüzünden pahalı. Olmadan engellediği için çok e, az orana düşürdüğü için e, biz bunun avantajını e, burada çok fazlasıyla görüyoruz. Ben tekrar e, Sayın Başkanlarıma, hanımefendilere ve e, Genel Müdürümüze, arkadaşlara teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum.
Bu vesileyle geldik. Ancak e, genel bir değerlendirme yapma imkanımız olacak. Aynı e, bölgenin üç büyükşehir belediye başkanlarıyız ve önemli kentler. Birçok Karakteristik özellikleri de benzeyen kentlerin başkanlarıyız. Zeydan Başkan'ın bir arıtma yatırımı var. Hem Hatay örneğini gördü hem de önümüzdeki günlerde bürokrat arkadaşlarımız Mersin'de de yine bu teknolojiyle ve bundan farklı teknolojiyle çalışan arıtma tesislerimizi de gezme imkanı olacak. E, tabii ki sürekli e, gelişen sorunlar, e, değişen şartlar, e, zaman zaman e, bir araya gelerek e, bölgemizde yaptığımız çalışmaları değerlendirmek, katkılar almak, eksik kaldığımız noktalarda birbirimize fikirler sormak bizim işimizi kolaylaştırıyor. Söylediğim gibi e, ortak özellikler olan kentler Hatay, Adana, Mersin, demografik olarak, sosyolojik olarak, siyasal olarak e, bölgeden e, aldığı tesirler, etkilenmeleri e, birçok konuda ortak yönleri var. E, olumlu bir e, birliktelik oluyor. Bunu e, mümkün olduğunca sıklaştırmakta da yarar görüyoruz. Yapıyoruz da, açıkçası faydalanıyoruz da. İnşallah bu birlik, beraberlik, paylaşım, birbirimize önder olma, katkı sunma neticede vatandaşlara hizmet olarak yansıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum başkanlarıma. Ee, iki belediye başkanının da söylediği gibi birbirine benzer üç il ve birbirine benzer üç belediye başkanı. Ee, biliyorsunuz Millet İttifakı olarak on bir belediye başkanı biz de sık sık bir araya geliyor, istişarede bulunuyoruz birbirimizin yaptığı işlerle ilgili. Ee, tabii ilave olarak da üç belediye başkanı onların da dışında sık sık bir araya geliyor. Hangi ilde yapılan güzel bir şey varsa biz ondan feyz almaya çalışıyoruz. Ee, yapılan bir şeyin benzeri bizim ilde yapılacaksa onun artıları, eksileri, e, deneyim kazandığı için onu bizzat yerinde görüyoruz, bilgi alıyoruz. Bir hataya düşmemek için arıtma çok önemli bir şey biliyorsunuz dünyada artık. Çamuru bertaraf etme, kokuyu giderme, işte efendim söyleyeyim arıtma suyunun e, sağlığa yararlı hale gelmesi artık çok çok önemli bizim dünyamızda. Asi Nehri'nin geçmişini de biliyoruz. Benim eşim Hataylı, çok yakından biliyorum Asi Nehri'ni. E, kokudan yandan geçilmezdi. Ama o arıtma sayesinde artık Asi Nehri'nin etrafı yerleşim alanı olmaya başladı ve insanlar mutlu. E, bizde de iki tane arıtma var. Arıtmaların birinde ciddi koku sıkıntısı vardı. Arkadaşlarımız çalıştılar, onu giderdiler. Ama bu yapacağımız arıtma Adana'nın çok güzide, denize açılan e, ilçesi olan Karataş'ta olacak. E, turizm yeri, turistik yer. Hiç koku olsun istemiyoruz. Dolayısıyla yerinde görelim istedik burada. E, yani Bir eksiği, aksaklığı, yapmamız gereken bir şey olup olmadığını bizzat teknik heyetimizde, genel müdürümüzde Sayın Başkanımızdan ve Sayın Başkanımızın teknik heyetinden istişare ederek, yerinde de görerek e, biz de bir yol haritası belirleyeceğiz. Ben Sayın Başkanımıza, Başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, teknik heyete de teşekkür ediyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum.
Depremde cazibeyle ve şarja. Var.